Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro 2024 elemeleri playoff yolu final mücadelelerinde Galler ile Polonya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Galler, deplasman ekibi Polonya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Galler geçen turda benim beklediğimin çok üstünde bir oyun oynadı ve Finlandiya'yı rahat geçti. Deplasman ekibi Polonya ise Estonya karşısında beklendiği gibi zorlanmadı ve çok rahat bir galibiyet aldı. Bu mücadele her iki ekip için de zorlu geçecek. Ben ilk maçların aksine tempolu bir 90 dakika beklemiyorum. 2.56 seçeneği bence ideal görünüyor. Tahmin 2.56 oran 1.35.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.